Herkese merhaba. Bugün empatinin sosyolojisini yapmaya çalışacağım. Bunu duygu sosyolojisi açısından ele almaya çalışacağım ve de size şöyle bir hipotez öne sürüyorum. Diyorum ki mağdurlar görünür değilse gerçek anlamda empati kuramayız. Bunu da sosyolog Stella Bergman'ın sahne oyuncuları ve de hakim ve jüriler üzerine yaptığı bir sosyolojik çalışmaya dayandıracağım. E, konuyu daha iyi anlayabilmemiz için şunu öne sürüyorum. Diyorum ki mesela Müge Anlı tarzı programları izliyoruz ve de e, bu bizi duygusal olarak çok etkiliyor. Orada tanımadığımız insanlara karşı derin bir tiksinti, öfke, utanç hissediyoruz. Peki neden? Yani bizi buna iten duygusal, sosyolojik neden ne olabilir? Ee, aslında Bergman'ın yaptığı araştırma e, sahne oyuncularıyla hakim jüriler üzerine bir araştırma ve de bunların duygularını karşılaştırıyor. Çünkü ikisi zıt duygular. Biz sahne oyuncularından duygularını derinlemesine yaşamasını beklerken hakim ve jürilerden duygularını gizlemesini bekleriz. Peki nasıl oluyor da jüriler veya da hakimler bir dönem gerçekten empati duygusunu yakalayabiliyor? Ee, öncelikle bilmemiz gereken şey empati konusunda şu. Ee, bir şeyin gerçek veya da kurgu olmasının hiçbir anlamı yok. Önemli olan o şeyin bize sıralı anlatılması ve de bizim onunla kişisel bir bağlantı kurabiliyor olmamız. Şimdi hakimleri ele alalım. Bir hakim bir cinayet dosyası, bir yaralama dosyası önüne geldiği zaman e, empatik olarak bir şey hissetmeyecektir. Çünkü bu belki meslek hastalığına dönüşmüştür, normalleşiyor. Ta ki e, bu mahkeme salonunda mağdur yakınlarıyla birlikte o fotoğraf gösterildiği zaman mağdur yakınlarının tepkisini gördükten sonra hakimler bile ister istemez o empatiyi kurabiliyorlar. Ee, çok yakın zamanda, hatta birkaç gün önce sosyal medyaya düştü zaten, çoğumuz görmüştür belki. Yurt dışında bir C E O'nun insan kaynakları direktörüyle yaşadığı bir yasak aşk vardı mesela. Ee, bu çok büyük bir tepkiye yol açtı. Peki neden? Aslında bu olayla çok büyük bağlantısı var. Ee, bu olay görünür olduktan sonra biz hemen bu şeyi, bu anlattığım şeyi, kurguyu oluşturmaya başladık. Ne oldu? Bir, mağdurlar ortaya çıktı. Ee, C E O'nun veyahut da kadının eşi hemen görünür olmaya başlandı. Ee, o C E O'nun eşi soyadını hemen sosyal medyadan sildi. Şimdi bunu e, bizim Türkiye'deki reality show'ları alalım. Mesela Müge Anlı'nın programını ele alalım. Bir, biz neyi savunmuştuk? Olayın kurgu veyahut da gerçek olmasının hiçbir anlamı yok. Evet, bu olay kurgu mu gerçek mi belli değil. İki, derinlemesine anlatılması gerekiyor. Evet, programda derinlemesine anlatılıyor. Üç, kişisel bir bağlantı kurmamız gerekiyor. Evet, belki birçoğumuz aynı şeyleri yapmasa bile düşünmüşüzdür. Aklımızdan geçirmişizdir.
Ee, dört ve en önemlisi mağdurların görünür olması gerekiyor ve bu programlarda mağdurlar inanılmaz görünür ve onları görünce biz de acı çekiyoruz. Son olarak bitirmeden şöyle toparlayayım. Ee, insanlar en çok kendileri olmadığı ama kendilerine benzer olan insanlardan tiksinir. Mesela aynı şehrin iki taraftarı, aynı dindeki iki mezhep. Aslında bu biraz buna benzer. Biz kendimizin olmadığını ama bize en çok benzeyen şeylerden tiksiniyoruz. E, empatiyi de biraz böyle düşünürsek belki işimize yarar. Umarım faydalı olmuştur. Görüşmek üzere.